Teyze, bugünün anısına Dünya Kadınlar Günü bugün, biliyor musun? Bunun anısına. Masadan.
Sahbihi ecmaîn ve men tebi'ahum. Bizleri bir kadın ve erkekten yaratan sensin. Çocuklarımızı yine saygıyla davranmayı kaynaklı sevgi ve merhamet buradan merhametten uzaklaştırma ya Rabbi. Senin rızana.
Canandır, eştir kadın. Eli öpülesidir, duygu selidir kadın. Anlattıkça çoğalan, çoğaldıkça güçlenen kadın.
Okuyan kadınlarımız, gelişen, geliştiren, anlayan, uzlaştıran kadınlarımız her seferinde küllerinden yeniden doğarak geleceğin parlak semalarına yüzünü çeviren niyeti temiz, emeği temiz, yarını temiz kadınlarımız. Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Kadınlarımız bizim her şeyimiz. İnanın her başarılı erkeğin arkasında başarılı bir kadın vardır. Kadınlara biz her zaman her zamankinden daha çok değer vermeliyiz. Cumhurbaşkanımız işçisinden, amelesinden, her kesimden Cumhurbaşkanı da 81 ilden kadınlarımızı topluyor. Bu da bizim partimizin kadınlara ne kadar önem verdiğinin bir değerli bir göstergesidir. Bugün burada şehit ailelerimiz de var. Ben kendilerini şükranla anıyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun diye. Sizleri Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olması diliyorum. Bunu da kabul edin artık. Teyzeciğim hoş geldiniz. Anasını alın. Kadınlar Günü'nüzü kutluyorsun. Bunun anısına kaldı bu. Nene hoş geldin. Bugünün anısına bunu da kabul et. Bugünün anısına bunu yapsın. Bugünün anısına anneanne. Görüşürüz.